Selamlar millet, ben Arda. Bugün sizlerle beraber craftrise Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün konum başlıktan anladığınız üzere sonunda <laughs> mousecam'i çekiyorum. Evet, şu an mousecam'i çekmek için bilgisayarın başına oturdum, kamerayı, telefonu falan hazırladım beyler. Evet, normalde bu video 110 abonede gelecekti. Ama hop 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 tripod, yani normalde benim tripodum var ama tripodum bozuldu. Yani kırıldı diyelim ona. Ben de yeni tripod falan almaya uğraştım falan. Araya hafta sonu falan girdi. Sokağa çıkma yasağı var bildiğiniz üzere. Hafta sonunda da hop hop. Kanka Allah rahmet eylesin diyelim bence sana. Evet, bu arkadaşımızı çok güzel bir şekilde öldürdük. Evet, o yüzden yani sokağa çıkma yasağına denk geldi. Tripod alma günüm. Sonra işte <laughs> neyse. Hop. Bu yüzden de mousecam birazcık gecikti. Zaten şu anda 110, 113 abone falanız. Hop, normalde bunu Hypixel'de ASMR'lı bir şekilde atacaktım. Ama hop bir takım sıkıntılar falan çıktı her zamanki gibi. O yüzden de Hypixel'de video gelmiyor. Ya gelmeyecek 1, 2, 3, 5 gün. Craftrise sonoyuncu takılacağım. Zaten ben de artık öyle sık video atmıyorum. Derken derken <laughs> derken ay Kroz gibi oldum bir tane videosunda derken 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 diyordu da. <laughs> Güldüm, neyse. Bu arada craftrise güncellemeler falan gelmiş. Gayet de hoş olmuş. Oğlum lan ben niye demir ay tahta ay konuşamıyorum ya heyecandan. Ya niye heyecanlı oldum ben de bilmiyorum. Heyecanlıyım biraz. Konuşacak bir şey de yok aslında beyler. Bu arada mousecam şerefine de sizlerden, hatta buna handcam de diyebiliriz de ben mousecam diyeceğim. Mousecam şerefine de sizlerden tam tamına bir hop 37 like bekliyorum. 40 diyecektim. Sonra 35 mi bilmiyorum. 37 like tam ortasıdır. Neyse. Evet, 37 like gelirse hop ASMR gelecek şey mousecam diye. Allah kırıldık.
Evet, dediğim gibi mousecam'le ASMR gelecek. Hop. Sonra ne bileyim mousecam'li bir şeyler <laughs> gelecek işte. Hop, 37 like atmayı unutmayınız beyler. Bu arada ben bir koruma falan geliştirmek istiyorum ama şu arkadaşım yüzünden de bir öldürmek isteyeceğim. İsteyeceğim ya. Seni öldürmek istiyorum lan. Gel buraya lan. Hop, tamam, dokunamadı. Gayet hoş oldu beyler. Evet, bu videomuzun da şifresi ne olsun biliyor musunuz? Sağ olsun, evet. Sağ yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Ne alaka olduğunu ben de bilmiyorum yani. Hatta sağ değil, ya, tamam sağ olsun. Evet, hemen şöyle şuradan bir bunları falan filan almak istiyorum. Hayır hayır hayır. Derken öldük. Neyse, o zaman bir yerde Skywars girmek istiyorum. Sonunda videomun da sonuna geleceğim. Dediğim gibi 37 like atarsanız mousecam'le ASMR çekeceğim. Mousecam'li videolar daha sık atacağım. Öyle söyleyeyim. Ha, kalite biraz kötü olabilir ama yani telefon iyi bir telefon. O yüzden pek de kötü olacağını düşünmüyorum. Yani donma kasma falan olacağını düşünmüyorum beyler. Hop. Neyse, bu arada ekipmanlarımı da merak edenler için hakkında kısmında yazıyor beyler ekipmanlarım. Onu da söyleyeyim. Evet, şöyle Skywars'a da geldik. Hop, gayet hoş. Biraz yüksek sesle konuşuyorum çünkü bayağı bir klavye sesi geliyor. Çünkü telefonun mikrofonu değil bayağı. Neyse. Öl kanka, hop, mükemmel. Şöyle şunu alacağım. Ender incisini alalım, ne olur ne olmaz. Sonra bunu aldım. Tam başka işime yarayan bir şeyler yok. Hop, şu Golden Apple'da yapsam çok güzel olacak. Ha, videomuzun da şifresi dediğim gibi sağ. Ne alaka ben de bilmiyorum. Neyse. Hop, şöyle sandıklarımı da bir toplamak istiyorum. Bu arada açı sizce güzel mi? Yani yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Bence gayet iyi. Klavyede gözüküyor, şey de gözüküyor. Mouse'da. Bak, bu arada thumbnail'da ben yapmış olabilirim. Bilmiyorum hangi thumbnail'ı koyacağımı. Ay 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 hop. Ne oluyor oğlum? Kaç ya buradan. Adamlar o sürü geliyor arkamdan. Yo yo, tam gelmiyor. Adamları atlattık. Hop. Bu arada önceki şey videoma da Brezil Bridge öğrendim videomu da. 40 like gelirse Brezil Bridge nasıl yapılır size de göstereceğim. Şu an Brezil Bridge hop, bu arada orada yorumda biri makro demiş galiba, hatırlamıyorum. Yani kanka valla birazdan da belki yaparım Brezil Bridge, bilmiyorum. Şu an elimde ısınık değil. 3-5 blok koyarım belki. Ya gördüğünüz üzere yani birazcık da olsa yapabiliyorum böyle. Hop. Çok ASD ve çok fazla zıplıyorum. Yani normalde 4 blokta, ay 8 blokta bir zıplamam lazım. Ben 3-4 blokta bir zıplıyorum bazen. O 2'ye de düşüyor yani. Yani çok pro değilim tabii ki ama yine de idare eder. Hop şöyle. Bu arada 1v1 kaldık. Biz öldük. Neyse beyler. Hop, o zaman da bu videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek. Lan ne oluyor? <laughs> Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.